Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Muhterem büyüklerim, sevgili kardeşlerim. İmam Malik rahmetullahi aleyhin çok meşhur bir sözü vardır. İmam Malik Hazretleri der ki, bu ilim dindir ve dininizi kimden aldığınıza dikkat edin. Ve sonra buyurdu ki ben Resulullah şöyle buyurdu diyen yetmiş kişiyi gördüm ve onlara şu devletin hazinelerini teslim etsen ihanet etmezlerdi. O kadar güvenilirdiler. Ama ben onlardan ilmi olarak hiçbir şey sormadım. Çünkü onlar işin ehli değiller buyurdu. Aynen böyle kardeşlerim, biz de bugün her doktora gitmiyoruz değil mi? İşin ehline gidiyoruz. Her yemeği yemiyoruz midemizi bozar diye. Aynen bunun gibi de biz ilmimizi kimden aldığımıza dikkat edeceğiz. Hele bu ahir zamanda fitne ehli insanların çoğaldığı, bid'at ehli insanların çoğaldığı, hakla batılı birbirine karıştırıp insanlara sunan insanların çoğaldığı bir zamanda, insanları şirke davet eden birçok insanın olduğu bu zamanda tevhid ehli, salih, Rabbani alimlere itibar etmemiz lazım kardeşlerim. Ve bakın ben bugün İnşallah yakinen tanıdığım, çok iyi bildiğim Hoca Efendi Ali Küçük rahmetullahi aleyh, onun hakkında ve onun kitabı hakkında, Besairül Kur'an hakkında kardeşlerime biraz tavsiyelerde bulunacağım. Ali Küçük rahmetullahi aleyh on yedi ciltlik bir tefsir kitabı yazdı. Şu gördüğünüz gibi bu eski baskı iki bin üçte basılmış bu. Ama Ali Küçük hocamın tefsirinin diğer tefsirlerden çok farklı bir yönü var. O kendisi diyor ki Ali Küçük hocam, ben yirmi yıllık vaazlarımı kaydettim. Cebimde teybimi taşıyordum. Vaazlarımı, Kur'an tefsirini kaydettim. Ve o yirmi yıllık birikimimi kitaba döktük diyor. Siz bu tefsirleri okuduğunuz zaman çok akıcı, çok canlı bir usul göreceksiniz. Yani oturarak yazılmadığı için konuşma tarzında bir ders göreceksiniz kardeşlerim. Ali hocam kendi tefsirinde kendisi şöyle buyuruyor. Diyor ki ben yirmi yıldır kimseyi kendime, kendi düşüncelerime çağırmadım diyor. Benim gibi düşünün, benim gibi anlayın demedim insanlara. Ömrüm boyu Allah'ın kullarını vahye çağırdım. Ben Resulullah Efendimizin sünnetini öğrenmeye çalışıyorum. Gelin siz de mutlak doğru olan Allah'ın kitabını ve yasal örneğimiz olan peygamberimize yönelim dedim insanlara. Biz bizim gibilerini örnek almaya çalışırsak bize insanlar çakılıp kalırlar. Bir adım öteye geçemezler diyordu. Ve dedi ki ben ömrüm boyu insanları vahye ve kitaba, sünnete davet ettim. Ben Ali hocamı yaklaşık on bir on iki sene önce tanıdım. Subhanallah. Onunla ilk görüştüğüm zaman hocam dedim ki ben sizinle tanışmak istiyorum. Allah sevdirdi sizi bana. Yahu dedi ki sen beni ne yapacaksın? Git Buhari ile tanış. Git Müslim'le tanış. Ben bugün varım yarın yokum dedi. O sözleri beni ciddi anlamda etkilemişti. Ve ben Üniversite dönemimde Çanakkale gibi bir yerde Ali hocama o kadar bir muhabbetimiz oldu ki gece gündüz onunla görüşüyordum. Yani itikadi konuda takıldığım her bir konuda Ali Küçük hocamı arıyordum. Hatta bir gün İzmir'de arkadaşlarla biz bir ders yaparken gece iki üç oldu böyle. Arkadaşlardan bazıları ahvalleri çok bozuktu orada. İçki içenler vardı. Ahvali bozuk olan arkadaşlar birkaç soru sordular, ben bilemedim onları. Ama cevabını illa almak istediler o saatte. Gecenin iki ile üçü arası Ali Küçük hocamı aradım. Ve aradığım gibi bana cevap verdi. Çok da güzel açıkladı konuyu. Ve o saate bile Hoca Efendi bize cevap verdi elhamdülillah. Öyle bir alim. Ve davetçi bir alimdi kardeşlerim. Ali Küçük hocamın farkı davetçi bir alimdi. Ben bazen arardım onu. Derdi ki Cumali ben şu an Avusturya'dayım. Derslerim var, konferanslarım var. Eğer çok önemli bir şey yoksa Türkiye'de konuşalım. Çünkü faturalar sana fazla gelir. Faturanın fazla gelmesini istemiyorum diyordu. Elhamdülillah. Ve Allah ona öyle bir yetenek vermişti ki Arapça, Almanca, Fransızcayı da mükemmel bir şekilde konuşabiliyordu. Ki Ali Küçük hocam iki bin on yedide vefat etti biliyorsunuz. O vefat ettiği zaman Türkiye'deki sayılı alimlerden biri şöyle dedi. Dedi ki hatibul ulemaydı o dedi. Hatibul ulema, ulemanın hatibi dedi. En güzel konuşanıydı. Ve sonra dedi ki Allah sanki Ali Küçük hocayı tefsir yazmak için insanlara, bu ümmete göndermiş olduğu bir ikramıdır dedi. Allah ona öyle bir yetenek vermişti ki tefsir kitabını okuyan bir insan bırakmak istemiyor. Mesela bir Kehf suresinde Ashab-ı Kehf'in sure kıssasını okuyun. Sevinçten bayılacaksınız. Bir konu bu kadar mı güzel anlatılır? Kitabı, sünneti yaymayı kendine dert etmiş olan kardeşlerime benim diyebileceğim en güzel nasihatlerden, tavsiyelerden biri şudur ki bu kitabı okusunlar. Vaaz yapmaya başlayacakları zaman, cuma günleri veya derslerine gidecekleri zaman bu Ali Küçük hocamın tefsirinden faydalanırlarsa görecekler ki Allahu Teala onlara ayrı bir yetenek verecek. Çünkü sade, katışıksız ve elhamdülillah Selefi Salihinin yolundan giden bir alim. Ben Ali hocamı yakın zamanda üç sefer rüyamda gördüm elhamdülillah. Ben bir sefer gördüm onu rüyamda. O ikinci sefer gördüğümde onu çok özlüyordum ki gerçekte de özlüyorum. Şu anda da çok fazla özlüyorum hocamı. Keşke olsa da daha çok nasiplenseydim hocamdan diye. Ben ona rüyamda diyordum hocam bana biraz nasihat et. Seni gerçekten çok özledim hocam. Çok özledim sizi. Bana diyordu ki kitabı ve sünneti yay diyordu. Kitabı sünneti. İnsanlara Allah'ın kitabını, Resulullah'ın sözlerini ulaştı. Ve sonra ben ona rüyamda dedim ki hocam Allahu Teala nasıl karşıladı sizi? Dedi ki elhamdülillah ben tertemiz oldum dedi. Dedi ki Allahu Teala beni çok güzel karşıladı. Allahu Ekber. E bir de Ali Küçük hocamın dersleri sadece şu kitapta değil elhamdülillah. YouTube'da da Ali Küçük Hoca dediğiniz zaman yüzlerce kaseti var onun. Ses görüntülü var. Sadece kasetten olan yani band şeklinde olan vaazları var. Onu çok güzel şekilde faydalanabilirsiniz. Allahu Teala her birimizi kitabı en güzel şekilde anlayan, yaşayan ve başkalarına da ulaştıranlardan bize eylesin kardeşler.